Hüsniye Hanım, siz herhalde iyi titreşim yapamıyorsunuz, gelinizi bulamıyorsunuz.
Canım benim.
Dün ne yapmış? Dün ben de bundan sonra geçtim puanlamaya.
Vallahi Verememiş.
Ne yaptınız?
Yani Titreşim iyi verememiş ki gelinini bulamamış.
Ne yaptın gerçekten ya?
Şimdi tek başına titreşmekle olmuyor. Aynı şekilde onun da titremesi lazım ki büyük bir elektrik, bir trafo oluşsun.
Ama Bir saniye ama Bir saniye Yeşim de vermedi.
tek ben yapıyorum bunu.
Onun zoruna. Beyhan Hanım
Ama o arada bir çırpınış gösterdi ya.
Yok vallahi.
O çırpınışta da bir enerji oluşuyor.
Sen neye çırpınıp da gelinini bulmadın?
Hayır, benim gelinimin çırpınması gerekiyor. Ben çırpınıyordum.
Niye her gün yanına
Ay Beyhan Hanım, yani bir atasözü var ya, kelin ilacı olsa kendi başına sürer.
Katılıyorum.
Ya Hatice, ben şeyi merak ediyorum. Aysun'la uğraşmaktan onu unuttum. Sen kayınvalidenle burada bayağı kötü oldun. Aranız nasıl şu an, düzeldi mi? Ne oldu? Çok merak ettim onu ya.
Tabii ki de kırgınlığım var. Çünkü siz de gördüğünüz gibi yani dün olayı tamamıyla yanlış mı anladı artık, yanlış yere mi çekti bilmiyorum. Hani o tepkiyi vermesine ben gerçekten şaşırdım. Ya da sadece şey diyorum, o puanlamasının üzerini kapatmaya çalıştı yani. Stüdyoyu bırakıp terk edip gitmek ne? Çünkü ben orada anlatmak istediğimi söylüyorum. Yeşim diyorum susturuyor. Yeşim diyorum sus. Hani konuşmama asla izin vermiyor. Hani orada ne yapmaya çalıştığınızı siz de gördünüz. İnşallah beni anlamışsınızdır.
Ben anladım aslında.
Açık açık
söyledim zaten. Ama ya ben şöyle bir şey de fark ettim. Sen kayınvalidenin hani bayağı karşısında ufaldın, bir şey oldun ya.
Asla. Yani şu şekilde tabii ki de saygı yönünde ufalabilirim. Evet, çünkü o benim büyüğüm ve o kadar hani saygısızlık asla etmem. Söyleyeceklerimi de asla geri çekmem ama bunu saygı çerçevesi içerisinde söylerim. Hiç de böyle bir küçülmedim. Dimdik de karşısındaydım yani. Sen
Yo, bir izleyelim izleyelim. Bir tek bana mı öyle geldi? Bence bir bakalım.
Yemeği bilmiyorum ama bu da böyle olmaz herhalde. Bu nasıl bir perişanlık ya? Dağınık bir gelinin olabilir mi acaba? Perişan, aciz bir gelin.
Ah.
Yeteneksiz bence.
Geline gitmiş.
Aa, Beyhan gördün mü?
Bu aciz perişan ne demek ya? Beni bu kadar neden küçümsüyorsun? Ben ne zaman yufka açtım? Evde yufkamı açıyorum ben.
Açıyorsun.
Ne zaman
Annenler her gittiğinde babamla yufka açtık, börek açtık.
Ya bu elektrik işini biz yapalım bir.
Hayır, hayır.
Gerekirse bak ben sana yapayım. Demek ki böyle kafanı mafanı bir yerlere vurayım edeyim, bir yerine gelsin.
Kimin kafasını vuruyorsun sen?
Bak anlatıyorum.
Sen kimin kafasını vuruyorsun?
Beni dinler misin?
dinlemiyorum. Dinlemiyorum.
Beni dinler misin?
Bitti, dinlemiyorum.
Yeşim diyorum, kayınvalidesiyle beraber saç baş çektiler, enerji aldılar. Biz de öyle yapalım, enerji alalım diyor diyeceğim.
Onların yaptığı doğru bir davranış mı?
Diyeceğim.
Öyle mi enerji alınır?
Ama almışlar. Anlaşalım yani, bir şekilde enerji alalım.
O şekilde anlaşılma olmuyor. öyle olmuyor.
Bak olmuş, Ben anca bunu düşünüyorum. Ben başka bir şey üretemiyorum çünkü. Nasıl olur da o kadar...
O zaman kendini biraz geliştir Hatice.
Eğer orada bana bunları hissettirdiyse tabağın, ben de bu şekilde hicvederek anlatmışsam sen de bunu gülerek bir eleştiri yapabilirsin ama bu şekilde...
Gülerek mi? Ama yerin dibine batırdın sen o tabağı ve bana çıktı. Dağınık, yere batmış, çamura batmış. Bunları yapma.
Lezzetin tanımlamasını resmediyorum Hatice.
Başkası olsa eyvallah, beni tanımıyor, şudur budur diyeceğim ama sen bunu bana söyledin.
İşte burada, burada, burada. Egonu yetiştirmen lazım burada.
Bence sen egonu yetiştirmen lazım anne.
Benim egom yok. Ben her konuda rahatım ve relaksım.
Hüsniye Hanım, Hatice senin kaç yıllık gelinin?
10 yıllık gelinim.
10 yıllık.
Evet.
10 yılda sen bu Hatice'nin nasıl bir huyda, nasıl bir gelin, nasıl bir yani titredemedin mi, silkeleyemedin mi? De kadının kızcağızın o tabağını yerden yere.
Beyhan, Mesele o değil, onu sorarsın da burada yani kız haklı.
Bu kızcağızın tabağını yerden yere vurmayın.
Niye o kadar büyük tepki verdiniz? O nasıl bir eleştiri, o tabaklama nasıl bir yorumdur? Ben ilk defa duydum.
Ama ben
Hiç denk gelmedim. Sen denk geldin mi?
geldim ben.
Aa, öyle mi yorumluyor?
Evet. Aynı şekilde. Saçını bile söyledi.
Tabaktan.
Pazartesi günkü yoklamada sarı saçlı kızın hepsi çıkmadı.
Çıkıyor mu bari?
Çıkmadı.
Bir sorum daha, bu gelin sence sarışın mı esmer mi? Kız bunları bil. Yani sarışın.
Sarışın.
Bu tabağı tutuyoruz aklımızda.
Allah! Aysun!
Çok teşekkür ederim.
Aysun tebrik ederim.
Sarışın buydu.
Sarışınlığını tutturamadım.
Sarışın buydu.
Bu ne Allah aşkına?
Yok, o çıkmadı.
Bütün
Hayır hayır.
Şimdi
tezleriniz çürüyor. Bütün söyledikleriniz...
Ama ben Nurten Hanım bak.
yo hayır ben yediğim tabağa bakın hissettiklerimi, yediğim tabakta hissettiklerimi resmederek anlatıyorum. Ben gelinime egosunu törpülemesi gerektiğini söyledim. Çünkü tabaktaki anlatımlar ne dedim? Zaman yönetimin yok dedim, dağınık dedim. Yani bunları biz evde gelinimize ya kızım biraz dağınıksın, zaman yönetimin yok desen hiç girmem o konulara da ayrıca. Asla karışmam.
Burada niye giriyorsun?
Sizin bu kırgınlığınız, kavganız kolay böyle sönecekmiş gibi durmuyor.
Ya hayır, hala anlamadığım şey, konuyu açıklama getiriyorum. Zaten yaptığım, artık şunu da izledikten sonra daha iyi fark ettim. Şov yaptı ya. Yeminle şov yaptı. Sonra buraya geldi diyor ki, sonra gelmiş buraya şey diyor.
Nasıl şov yaptı?
Egonu tatmin et çok. Ya ben miyim egolu? Bu hayatta en egosuz insan benim. Bir kere o tabak hadi bana çıkmasa, size çıksa bile üzülürdüm. Çünkü öyle bir yorum yapılmaz.
Ya
Evet, bence de kesinlikle.
Hayır, sen orada tam tersini söylüyorsun. Başkasına söylemiş olsan hadi neyse diyorsun. Ya empati yapabildin mi şu anda? Resmen kayınvalidenin karşısında küçülmüşsün.
Ben bununla ilgileniyorum, ben şununla ilgileniyorum, enerji yapıyorum.
Hatice gel şuradan bir enerji yapalım.
Aa!
Gel.
Ah!
Gel.
Enerji veriyor kayınvalide.
Tabii tabii.
Hayret.
Ya sen nasıl, kim şov yapıyor burada?
Masaya vurup gitmek şovdur. Şovdur.
Aa!
Bir dakika.
Doğru, doğru.
Bir saniye, ben masaya vurmadan önce tabakların tadımını yaparken şovumu yaptım zaten. Onu elimi masaya vururken şov yapmadım.
Devam ettirdin. Burada da devam ettirdin anne onu sen.
Elimi masaya vurduğumda ben şov yapmadım.
Evet.
O sana olan cevabımdı. Ben şovumu tadımda yaptım Hatice.
Tamam, bu da çok güzel şovdu.
Oo.
Şovumu tadımda yaptım.
Gerçekten ben yine izledim. Yine izledim anne. O kadar güzel bir vuruşun gidişin var ki hani mecbur kalıyorum arkandan gelmeye. Hani ne oldu?
Ne? Gelmeseydin Hatice.
Ben ne yaptım diyorum yani.
Kendinde bir şeyleri, bir eksiklik, nerem eksik, nerem fazla, bunu bir yorumla kendinde.
Allah'ım
Hep ben
Bunları bir
ya Rabbim
yorumlayacağım.
değiştir.
ya.
Değil mi? Hep ben yorumlayacağım. Sen mükemmelsin. Ben kendi...
Ben mükemmel olduğumu söylemedim.
Anne yemeğimi yapabilir miyim? Bak şu an benim enerjimi alıyorsun.
Tabii yap. Ben mükemmel
Söyleyeyim, enerjimi alıyorsun.
Oo.
Yemek yapmam lazım.
Olmuyor. Enerjin gidiyorsa zaten büyük eksikliğim var. Her işi bir arada yapamıyorsun.
Hayır, hem enerjimi alıyor.
Bu zor bir durum. Yani birden fazla işi bir arada yapamıyorsan, enerjin tükeniyorsa bu problem.
Hüsniye Hanım gel gel. Bu konular buraya kalmadı tamam mı? Oraya evde öğretecektin evde.
Hayatım, evet burası bir yarışma programı, şovun da olduğu bir program.
Ha. Ya ne şovundan bahsediyorsun?
Ne şovu ya?
Bir dakika. Bana şovdan bahsediyor. Ben şovumu yaptım orada, tadımda yaptım.
Yani itiraf ediyorsunuz, şov yapmaya mı geldiniz?
Şovdur.
Hüsniye Hanım.
Sen şov yap, biz yarışma yapıyoruz.
Aynen öyle.
Yarışıyor musun?
Evet, biz yarışma yapıyoruz.
Vallahi kaşların modeline bakınca pek yarıştığını söyleyemiyorum.